Memati, Abdülhey çıkmayın! Usta, iyi misin?
Veli nimetimiz, hamimiz, babamız Laz Ziya'nın torunu, alemin gördüğü en büyük kabadayılardan Süleyman Çakır'ın oğlu Pusat Çakır. Babasının, dedesinin mirasına sahip çıkmaya gelmiş. Hepimiz emrindeyiz.
Buyur buradan yak.
Dedemi dövdüler. Ninemi dövdüler. Sen yoktun. Babam olsa hepsini döverdi.
Siz gerçekten benim aileme kafanıza göre dokunabileceğinizi mi sandınız? Bunun bedelini size ödetmeyeceğim mi sandınız?
Usta biz ne zamandır kollarımızı sıvamadık. İt çakal kendini adam zannetmeye başlamış.
Biz dedik ki kollarımızı sıvamadan adam olsunlar. Ama olmuyor demek ki.
yirmi dört saatiniz var. Ferman gelmezse ben buraya tekrar geleceğim. Ama bu defa konuşmaya değil ha.
Bir dakika, sakin. Kara. Sen fermanı Amerikalıların aldığını nereden anladın? Amerikalılar almamış.
Kurtlar Vadisi Pusu, kendi gününde, kendi saatinde, Perşembe yirmide T N T'de. Bir Dolu Dünya T N T'de.